Arkadaşlar bugün hayatımda ilk defa Shadow Fight 2 oynayacağım arkadaşlar. Toplulukta yazmıştım işte eğer hiçbir şey bulamazsak, Brawl Stars yapamadığım için hiçbir şey bulamazsak işte bir oyun söyleyin falan dedim. İşte hiçbir şey bulamazsak YouTube'u bırakacağım dedim. Ve sizden gelenlerden biri de şuydu. Shadow Fight 2 oynayın demişsiniz. Ve evet şu anda da Shadow Fight 2 oyunu zaten ekranda çıkmıştı. Arkadaşım Yusuf dedi Shadow Fight 2 oynayalım falan dedi. Shadow Fight 2 oyna falan dedi işte. Neyse. Evet bakalım neymiş. Sensei diye birisi, tekrar hoş geldin Çırak. Sanırım bedenini kaybettin ve yardımına ihtiyacın var. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Çok güzel oyunmuş. Yani şey, adam da söyledi işte, bağımlı olmuş bu oyuna. Dövüş oyunu, bunu biliyorum da bu nasıl bir şey? Önce bana nasıl hareket ettiğini göster. Hiç oynamadığım için bakalım ne olacak. Evet nasıl şöyle vur vur, of güzel oyunmuş lan. Harika. Şimdi kum torbasına vur. Tamam, ne etkileyici performans. Şimdi öğrencim Kenji ile senin yeteneklerini görmek istiyorum. Tamam dövüşelim. Oy güzel. Çok güzel oyunmuş herhalde. Bu ne lan? Kenji ile ben. Kenji. Brawl Stars'ta Kenji geldi aklıma. Aga be, Brawl Stars oynayamıyorum maalesef. Neyse. Round 1. Oo. Ne oluyor lan? Evet, gölgeyle Kenji. Fight. Başladık. Oo, dur ne oluyor? Uf, Kenji'yi fena kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Kenji'ye bir vur. Bir vur. Bam. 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 Oo, adam vurmuyor bile. Çok güzel herhalde bu kolay seviye. Bam. Adam hiçbir şey yapamadı bize. Bam. Bam. Öl. Lan birazcık canımız gitti. Lan bu ne, bir dakika. Bekle. Kalk. Kalk lan. Öldük mü? Dur. Dur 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 dur. Fight. Tamam. Kenji. Öleceksin lan sen. Sinirlendim. Kenji. İşin bitti. İşin bitti lan. Dur. Ben hangisiyim? Oh, öleceksin artık, yeter. Öldün. Ha, çok güzel. Evet, boksör. Dedi ve ilk şeylerde güzelmiş oyun. Sevdim arkadaşlar gerçekten. Oo, oğlum ne oluyor, saracak bu oyun beni. Yemin ederim çıkamayacağım mı acaba? Ne bileyim. Yapabileceğini biliyorum. Şimdi kendin bir silah bulmalısın dedi. Tamam, kavga, silah bulacağım. Kavga. Bir dakika, nereden silah bulunuyor? Yeniden doğan kahraman. Oğlum nereden silah bulunuyor? Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, yüzümün arkasındaymış. O yüzden göremedim. Bulamamışım. Neyse şimdi buldum. Evet, bıçaklarda 50 altına böyle bir bıçak var. Tamam alalım. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi sana şeytanlardan birine meydan okumayı öneriyorum. Linux. Tamam. Ona nerede bulabileceğini biliyorum. Haritanı aç. Neyse arkadaşlar, yüzü buraya aldım ben. Hep orada gösteriliyor. Menü orada arkadaşlar. O yüzden şimdi şuraya tıkladım, bakalım neymiş.
Hadi bakalım. Oğlum tıklıyorum tıklıyorum. Yani ha şurası galiba. Ha burası tamam ya. Arkadaşlar bulamıyorum. Neyse karanlığın büyük saldırısı, evet kavga. Bu ne? Kavga tamam. Uzundaki güzel kurtçuk kim? Zamanını senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. Lan hayırdır oğlum sen? Bak öldüreceğim seni. Çok güzel öldüreceğim, göreceksin. Neyse işte Shin emrindeki en zayıf çırak. Önce onu yen. Tabii yenebilirsen. O zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. Lan gel lan buraya yeter. Vallahi sinirim bozuldu. Bak öldüreceğim şimdi, göreceksin sen. Oy bakayım kimsin? Kimsen kimsin? Senin kolay gelsin lan. Geberteceğim arkadaşlar şimdi, çok güzel olacak. Hadi bakalım. Bunlar hala daha iki seviyeler. Ama yine de ben... Adam çok kendine inanıyor ya. Neymiş? Senin gibilerle zamanı harcamam. Of bir dakika lan. Sakin oğlum. Oğlum dur. Shin'in canını kesmemiz lazım bir tık. Shin'e bir vurdum. Geber lan. Şimdi göstereceğim ben sana. Merhamet lan dur. Oh, Shin'e çok pis vurdum. Geber. Geber lan. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Çok çok güzel oldu lan. Oyun aşırı iyiymiş. Neyse. Evet. Bam. Geber lan. Geber oğlum. Hayırdır lan sen bana yan bakıyorsun. Az önce söylediğin lafları bir daha etsene. He? Şimdi etsene bir daha aynı lafları. He? Etsene lan bir daha. Şimdi bak göstereceğim ben sana. Kıyamet, anladın mı? Oh. Vur lan şunu artık, yeter. Geber. Hiç bilmiyorum oyunu arkadaşlar, sallıyorum. Öldürdüm evet. Gösterdim sana merhamet kardeşim. Sana kıyamet gösteriyorum. İşte bu. Oğlum çok güzelmiş oyun. Yemin ediyorum aşırı sardı. Neyse, suikastçı birlik lideri benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Shin ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Görüşürüz. Bölüm 1. Yeniden doğan kahraman. Shin ile yaptığımız savaşı yendik. Hadi bunu da yenelim. Evet, bu kim? May. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve sırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Ha, arkadaşım anlaşmıştı. May diye birisi bize yardım ediyormuş. Tabii ki dedim. Tamam. Ha, bir dakika onu okumadım. Neyse önemli değil. Ve sana ilk tavsiyem turnuvalarda para. Her akşamlarda rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Tamam, yükleme gerekli. Eksik içerik var ve yükleme gerekiyor. Oğlum ne ikide bir yüklettiriyorsun? Az önce de yüklettirdi. Neyse şimdi yükleyip geliyorum arkadaşlar. Evet.
O zaman savaşımıza gelelim. Arkadaşlar bakalım nasıl bir savaş bizi bekliyor olacak. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Nereden başlasak? Hadi lan. Evet arkadaşlar, sabahtan beri nasıl kavga edeceğiz, nasıl birisiyle dövüşeceğiz ona bakıyorum. Bu silahla savaşmak istiyor musun? Daha sağlam bir şey için cephaneliğini kontrol etsen iyi olur. Yok yok, dövüş bana ne ya. Yemin ediyorum yok böyle bir şey, neyse. Evet, kimle savaşıyoruz? Maymunla gölge. Maymun kim lan? Maymunu göstereceğim ben şimdi, maymuna bak. Ah, sinirlendim lan. Dur bekleyin arkadaşlar. Konsantre pelesteren telente bir şeyler bir şeyler olmamız lazım. Evet, fight dedi. Evet. Bam. Oğlum dur, öldürecek bizi. Dur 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 dur. Lan hayırdır ya. Hayırdır sen. Sen hayırdır lan. Yeter. Maymuna göstereceğim ben şimdi. Bekle dur. Asıl maymun benim. Hayır. Çok pis vuruyor. Ama ben şimdi ona pis vuruyorum. Bak adama vurmam lazım arkadaşlar. Yoksa öldürecek bizi. Dur. Bir tane koy şuradan. Dur aga, canlarımız neredeyse birebir. Evet. Vur. Oo, maymuna çok pis vurdum. Öl artık. Evet. İşte budur. Adamı kestik. Çok güzel kestik. Round 2'ye geldik. Evet. Evet, fight. Başladık. Oo, sağlam bir başlangıç. Güzel. Uf, aşırı güzel bir oyun bu lan. Bu ne? Evet. Kes adamı. Kes. Şuradan da. Şuradan da vur. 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 Evet, bizim canımız hala var. Oğlum bak, ben sana maymunu göstermez miyim? Merhamet. Oğlum oha, abartma. <laughs> Neyse. Çok abarttık. Evet, çok güzel kazandık arkadaşlar. Adamı kestik mükemmel bir şekilde. Evet, budur. Neyse hadi kavga. Tamam. Fena değil, yeni seviye ulaştınız. İki becerileriniz arttı. Profit. Karanlığın büyük saldırısı kesinlikle hedef vuracaktır dedim. Bakalım çift püskürme falan. Neyse. Evet, adamı ben yeni bir savaşa geçeyim arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, oyunumuza şimdi geçelim. Kimmiş? Thor muymuş neymiş göstereceğiz. Şimdi ben ona Thor'luğu göstereceğim arkadaşlar. Sakin olsun o. Göstereceğim, evet. Adam bıçağını yalıyor. Osmanlı tokadı, Osmanlı bıçağı yapıştıracakmış gibi. Her neyse, önemi yok. Evet, sakin. Fight yapıyoruz şimdi. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Thor'un adama saldırdık. Çok mini hasarı gitti. Bu bir tık sıkıntı olabilir ama ben ona öyle bir vuruyorum ki. Dur dur dur. Şimdi şöyle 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 bir tane koyacağız. Koyacaksın yoksa anlayamayacaksın falan filan. Oğlum dur, çok fena canım gitti. Lan hayırdır sen? Bana yan bakmayacaksın. Of bak adam. Adam mısın nesin? Göstereceğim sana adamlığını. Çok pis. Oy oğlum dur, çok aşırı kötü vurdu. Evet, ölecek, öleceğiz gibi. Ama evet, biz de onu öldürdük. Hayırdır lan? Az kalsın ölüyorduk ama vallahi sıkıntılıydı. Ama öldürdük arkadaşlar. Round 2'ye geçelim şimdi. Hadi bakalım. Fight dedi. Evet, sakin ol. Sakin. Sakin. Of var ya, çok pis vurduk. Şöyle vur. Durun. Thor. Oy. Uf. Oğlum o nasıl bir can gidişiydi arkadaşlar. Orayı gördünüz mü? Bam, öleceksin. Öl. Öl ve perfect. Bu kadar basit. Neyse, evet. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Hiçbir zorluk yoktu yani. Her neyse, evet. Şimdi evet, videomuzun artık sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, Shadow Fight 2'yi sever misiniz? Evet. Lütfen ay, asla oğlum, hayır. Oy vermeyeceğim. Sonra. Tamam, geç. Evet, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım bir sonraki videoda daha güzel olur. Evet, etaplarımız 24 tane var. Bir sonraki videoda daha güzel yapacağız. Arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bay bay.